1 tatlı kaşığı tuz, 2 bardak su ve 5 bardak unu hemen bir kaseye aldım. Ortalama 5-6 dakika boyunca hamuru güzelce yoğurdum ve toplamda 12 eşit bezeye ayırdım. Haşhaşlı çıtır çıtır nefis bir katmer hazırlıyorum. Üstelik fırında pişirdim. Yapımı gerçekten de çok basit. Deneyenler eminim çok beğenecek. Bezeler dinlenirken ben de hemen haşhaşını hazırladım. Toplamda 5-6 yemek kaşığı haşhaş ve üzerine de 1,5 bardak sıvı yağ ilavesi yaptım. Bezeleri servis tabağı büyüklüğünde açtım ve bu şekilde her katmanına haşhaş koydum. Ve en sonunda bu şekilde birleştirdim. Bir merdane yardımıyla hafifçe bası uygulayarak açtım. Açmış olduğum hamuru hemen bir tepsiye koydum ve üstünü yine haşhaşladım. Fırına verdim. Görmüş olduğunuz gibi fırından çıktı. 180 derecelik fırın ayarında 45-55 dakikanın içerisinde pişti. Görmüş olduğunuz gibi böyle çıtır çıtır oldu. Lütfen tarifimi deneyin. Eminim herkes çok beğenecek.